Şimdi arkadaşlar nasıl manipüle edildiğimizi bir tane daha örnekle anlatayım. Örnekler bitmez o kadar çok ki. <laughs> Ama en böyle bariz, herkesin hayatında olduğu korku salan bir şeymiş gibi bize lanse ettirdikleri kelime Allah kelimesi. Zaten şeytan diyor ki seni diyor dosdoğru yoluna oturacağım diyor. Yani seninle kandıracağım diyor. Bir defa hayatınızda pazarlamacı varsa, bir pazarlama için bir şey satıyor. İşte ne bileyim eğitim de olsa bu eğitim de olsa sattı. Allah diyorsa ben oradan <laughs> yani 100 kilometre hız mı diyeyim, 200 kilometre hız mı diyeyim, koşarak böyle <laughs> abartıyorum artık. Kaçıyorum. Çünkü yani bana sattığın şey bununla ilgili bir şey olmasın. Yani bana görüşünü satma. Bana ürününü sat. Bana o satmak istediğin şey neyse, eğitimse onu sat. Ondan sonra ya bana inancını satma ya. İnancın senin olsun. Benim umurumda da değil yani.